Selam başkanım. Hoş geldiniz.
Başınız sağ olsun.
Allah razı olsun.
Allah sizlere sabırlar ihsan eylesin inşallah.
Amin. Amin. Oğlum.
Mekanı cennet olsun inşallah. Tabii çok acı bir olay. Çok üzüldük. Üzüntünüzü paylaşmak için buradayız.
Allah razı olsun başkanım.
Cenab-ı Hak sabırlar ihsan eylesin. Çok zor yani. Hepimiz üzüldük. Sadece yani biz değil, herkes millet olarak. Cenab-ı Hak bir daha böyle bir acı yaşatmasın hiç kimseye.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kella izâ belagatit terâqî. Velakin kezzebe ve tevellâ.
Allahümme Rabbena ya Rabbena tekabbel minna inneke entes semi'ul alim ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Vehdini vehdina ve veffikna ilel hakkı ve ila tariqin müstakim bi bereketil Kur'anil azim ve bi hurmeti habibike ve rasulikel kerim. Ve'fu anna ya kerim ve'fu anna ya rahim. Veğfir lena zunubena ve zunube âbâina bifadlike ve cudike ve keramike ya ekremel ekramin ve ya erhamer rahimin. Allahümme zeyyinna bi zinetil Kur'an ve ekrimna bi kerametil Kur'an ve şerrifna bi şerafetil Kur'an ve edkhilna'l cennete bi hurmetil Kur'an. Ya Rabbel Alemin ve Ya Erhamer Rahimin. Okumuş olduğumuz Kur'an-ı Azimüşşan'dan hasıl olan sevabı evvelen bizzat hulasa-i kainat, iki cihan serveri, sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa aleyhissalatu vesselam Efendimizin mübarek, münevver, mutahhar, aziz ruhu tayyibelerine hediye eyledik. Sen vasıl eyle Allah'ım. Ya Rab, hasaten bundan birkaç gün önce senin irci'i emrine ittibaen sayılı nefeslerine tamamlayıp huzuruna gelmiş olan Başak kardeşimizin ruhuna hediye eyledik. Sen vasıl eyle Allah'ım. Ruhunu meleği alada ferahnak eyle Allah'ım. Kabrini cennet bahçelerinden bir bahçe eyle Allah'ım. Dünyada yapmış olduğu bütün ibadet ve taatlerini, hayır ve hasenatını, iyiliklerini kabrinde kendisine yoldaş eyle Allah'ım.
Şehitlik mertebesine nail eyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, biz onun şehit olduğuna inanıyoruz. Şahitlik yapıyoruz. Şahitliğimizi kabul eyle Allah'ım. Ya Rab, geride bırakmış olduğu annesine, babasına, kardeşlerine, akrabalarına, hepimize sabrı cemiller ihsan eyle Allah'ım. Sabırlar ihsan eyle Allah'ım. Bir daha millet olarak böyle acıları bizlere yaşatma Allah'ım. Şehitlerimize rahmet eyle Allah'ım. Gazilerimize şifalar ve hayırlı ömürler ihsan eyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, dualarımızı fetekabbeleha rabbuha bi kabulin hasenin sırrına mazhar eyle Allah'ım. Kâffe ehli iman ve ehli İslam ervahı için, cümle geçmişlerimizin ruhlarının şad olması için, hasaten Başak Cengiz kardeşimizin ruhunun şu anda bu Kur'an ziyafetinden haberdar olması için, hayırların fethi, şerlerin defi için, Allah rızası için El Fatiha. Allahümme salli.
Allah razı olsun.
Cümlemizden, cümlemizden.
Bu güzel hediyeyi getiren eller dert, keder görmez.
Amin, amin. Sağ olun Allah.
Vatanımıza faydalı olacağınızı biliyoruz.
Amin.
Daha artsın bu iyiliğiniz.
İnşallah, inşallah.